Brezilya, resmi adıyla Brezilya Federal Cumhuriyeti. Burası Güney Amerika'nın hem en büyük hem de en kalabalık ülkesi. Ekvador ve Şili hariç bütün Güney Amerika ülkeleriyle komşu olan devasal bir ülke. Yüz ölçümü 8 milyon 516 bin kilometre kare olan ülke tek başına kıtanın %47,8'ini oluşturmakta. 10 ülkeyle sınırı bulunan Brezilya'nın en ilginç sınırı ülkenin kuzeyinde bulunan Fransa'nın deniz aşırı toprağı olan Fransız Guyanası ile olan sınırı. Çünkü bu sınır Brezilya'yı dolaylı yoldan da olsa bir Avrupa ülkesiyle komşu yapmakta. İstanbul'dan başkent Brezilya'ya yolculuk aktarmalı olarak en az 17 saat sürüyor. Ülke 4 farklı zaman dilimine sahip. Fakat başkenti göz önüne alırsak Brezilya zaman olarak Türkiye'ye göre 6 saat geriden geliyor. Brezilya topraklarının büyük bir çoğunluğu Güney Yarımküre'de bulunurken küçük bir kısmı ise Kuzey Yarımküre'de yer almakta. Burası çöllerden yağmur ormanlarına, şelalelerden bataklıklara, dağlara kadar birçok coğrafi özelliği aynı anda topraklarında barındıran tropikal bir ülke. Dünyanın en büyük bataklığı da burada, dünyanın en büyük ormanı da, dünyanın en büyük şelalelerinden biri de. Amazon yağmur ormanları başka Güney Amerika ülkelerinin topraklarına da dahil olsa da Amazonların yaklaşık %60'ı burada. Gezegendeki en fazla biyolojik çeşitlilik de buna dahil. Türkiye'nin 7 katı büyüklüğünde olan Amazon ormanları sayesinde dünyadaki tüm oksijenin 3'te 1'i burada üretilmekte. Bu ormanlar insanlık tarihinde bugüne kadar keşfedilen yaklaşık 9 milyon hayvan türünün neredeyse yarısına ev sahipliği yapıyor. Dünyanın en ölümcül yeri olarak bilinen Yılan Adası Brezilya'da bulunmakta. Bu adaya genel olarak sadece bilim insanlarının girmesine izin veriliyor. Adada her metrekare başına bir zehirli yılan düşüyor. Brezilya o kadar büyük bir ülke ki topraklarının tamamı neredeyse tüm Avrupa ülkelerinin toplamı kadar. Ülke 26 eyalet ve bir federal bölgeden oluşmakta. Başkent sanılanın aksine Rio de Janeiro değil, Brezilya. Rio Brezilya'nın 1960 yılından önceki başkenti. Brezilya ise başkent olması için 1956-1960 yılları arasında tam 41 ayda sıfırdan inşa edilen bir şehir. Şehir planlanırken yukarıdan bakıldığında bir uçağa benzeyecek şekilde tasarlanmış.
İspanyolca konuşan bir ülke olarak bilinmekte. Fakat çoğu Güney Amerika ülkelerinin aksine resmi dil Portekizce. Kalabalık bir ülke olduğu için de burası dünyada Portekizcenin en fazla konuşulduğu yer. Brezilya tek bir resmi dile sahip olsa da ülkede konuşulan yaklaşık 228 dil ve lehçe bulunmakta. Ülkenin para birimi Brezilya reali. Bugünkü kurlara göre bir Brezilya reali 1.65 Türk lirasına karşılık gelmekte. Burası komşu ülkelerine kıyasla gelir bakımından oldukça kötü. Asgari ücret 1100 realken ortalama maaş 3000 realin altında. Ülkenin en büyük şehri Güney Amerika'nın New York olarak isimlendirilen Sao Paulo. Milyonlarca insan aşırı yoksulluk içinde yaşam mücadelesi verirken Sao Paulo Güney Yarımküre'de bulunan en fazla gayri safi yurt içi hasılaya sahip olan şehir. Burası dünyanın en önemli finans ve sanayi merkezlerinden biri. Dünyaya da en fazla futbolcu ihraç eden ülkelerden biri. Ülkede ekvator çizgisinin tam orta saha çizgisi olarak belirlendiği bir futbol stadyumu bile var. Genel olarak bakarsak sıcaklıklar 40 derecenin üstüne çıkmazken 15 derecenin altına da düşmez. Havanın elverişli olması sayesinde nüfusun çoğu kıyıda bulunan yerleşim bölgelerinde yaşıyor ve bu yüzden de büyük bir plaj kültürüne sahipler. Zaten dünyanın en uzun sahiline de ev sahipliği yapıyorlar. Ülkenin en önemli sembolü 38 metre uzunluğunda ve toplam 635 ton ağırlığında olan Kurtarıcı İsa heykeli. 2007 yılından beri bu heykel dünyanın yeni 7 harikasından biri olarak kabul edilmekte. Brezilya bayrağı insanlar tarafından dünyanın en çok bilinen bayraklarından biri. Yeşil renk Bragança Hanedanı'nın armasını, sarı renk Habsburg Hanedanı ve Portekiz armasını temsil ederken, mavi daire ve yıldızlar Cumhuriyet'in ilan edildiği gecedeki gökyüzünü, yıldızların sayısı ise ülkeyi oluşturan 26 eyaleti ve bir başkenti temsil ediyor. Bayrağın ortasında bulunan şeritte ise düzen ve ilerleme anlamına gelen ülkenin ulusal sloganı yazıyor.